Herkese merhabalar. Serhat'ın Çılgın Tariflerine hoş geldiniz. Bugün rutin dükkan kontrolümüzde restoranın mutfağındayız gördüğünüz üzere. Hazır buraya kadar gelmişken elimizde bulunan malzemelerle beraber, dükkanda kalan son malzemelerle beraber ufak bir tarif verelim dedik. Bugünkü tarifimiz atıştırmalık simit tadında çıtırlar, çıtır çubuklar. Atıştırmalık simit tadında çıtırlar. Bugünkü tarifimizin adı ne ya? <laughs> Hakikaten çıtır çubuk mu? Ne, ne deniyor ona?
Çıtır çubuk diyebilirsin.
Bugünkü tarifimizin adı atıştırmalık çıtır çubuklar. Ee, son derece lezzetli. Zaten dükkan açıkken bunları biz başlangıçta verdiğimiz e, bir tarif bu. Ee, ama bunu biraz daha evde yapılabilecek bir hale e, sokup ufak bir heyecan kattık. Fazla beklemeden tarife geçelim. Susamlı kıtırlar için malzemelerimiz iki su bardağı un, bir tatlı kaşığı tuz, iki çorba kaşığı şeker, iki çorba kaşığı zeytinyağı, bir tatlı kaşığı toz instant maya, yarım su bardağı su, bir çorba kaşığı pekmez ama bu biraz koyu olduğundan dolayı biz bunu yarım çorba kaşığı suyla beraber incelttik, biraz açtık. Ve iki çorba kaşığı beyaz susam ki kuvvetle muhtemel biz bunun hepsini kullanmayacağız. Şimdi tarifimize ilk başta su ve mayayı birbirine karıştırarak başlayacağız. Bunu mayayı uyandırma işlemi olarak düşünebilirsiniz. Böyle çamur gibi bir kıvam alacak zaten. Bir süre sonra bunun üzerinde böyle mayanın biraz köpürdüğünü göreceğiz. Bu sırada biz kurularımızı karıştıracağız. İlk başta unumuzu koyduk. Ee, unumuzun üzerine şekeri, tuzu, ardından böyle elimizle güzelce karıştırıyoruz. Hafiften böyle bir havuz gibi yapabilirsek eğer güzel olur. Zeytinyağını maya karışımımızın içerisine attık. Tekrar böyle hafiften bir karıştırdıktan sonra şimdi sıvı karışımımızı kuru karışımının içine döküyoruz. İlk başta hafifçe bunun içerisine bir şekil vereceğiz. Ardından büyük kap alacağız. Canım güzelim, profesyonel mutfakta neden bunu elle yoğuruyorsam o da ayrı bir mesele. Şimdi hamuru tezgaha almanın daha mantıklı olduğuna karar verdim. Şimdi bunu böyle birazcık yoğurarak iyice homojenleşmesini sağlayacağız. Şimdi hamurumuz iyice toparlandı. Güzel bir homojen bir kıvam aldı. Buna son şeklini verip birazcık dinlenmesi, azıcık da mayalanması için kabımızı alacağız. Bunun üzerine ıslak bezle örtebilirsiniz. Şu an benim elimde sadece streç var. O yüzden sadece streçle örteceğim. Vallahi benim günahım yok. Streç çok kötü ya. Şimdi bu birazcık bekleyecek. Şimdi hamurumuz güzelce dinlendi. Bunu açıp tezgaha alacağız ama önce tezgahımızı biraz unlayacağız.
Şu an zaten güzelce yumuşadı. Yani kıvamı az önceki gibi sert değil. Biraz da mayalanmanın sebebiyle birazcık ısınmış vaziyette. Tezgahımızı alıp aşağı yukarı şu şekilde, yani sekiz parmak uzunluğunda açacağız. Bir tarafı sekiz parmak uzunluğunda olacak. Ki zaten şu an neredeyse bu o kadar. O yüzden sadece boylamasını açacağım. Şimdi hamurumuzu böyle birazcık çekiştirerek güzelce bir şekil vereceğiz. Şimdi hamurumuza güzelce şekil verdikten sonra pekmezli su karışımımızı üzerine süreceğiz. Bunun üzerine yumurta sarısı da sürülebilir. Yumurta sarısı sürüp çörek otu da atabilirsiniz. Tamamen damak zevkinize kalmış. Ben bugün pekmezli yapıyorum. Ardından üzerine susamımızı serpeceğiz. Yine keza bu konuda da son derece cömert davranın. Susamınız yoksa çörek otu da olur, haşhaş olur. Parmesan rendeleyebilirsiniz eğer evinizde varsa. Başka ne olur? Başka da bir şey olmaz. Bu böyle olur. Bu kadar. Şimdi bunu bir bıçak vasıtasıyla keseceğiz. Kesmiyor. Bıçak kesmiyor. Tepsimize yerleştireceğiz. Bizim elimizde şu an silpat var. İstiyorsanız bir yağlı kağıda da koyabilirsiniz. Hafiften çekerek uçlarına da böyle baş, baş parmağınıza basarak. Çok fazla değil. İstiyorsanız bunu şu şekilde bükebilirsiniz de. Böyle fırfırlı güzel bir vaziyet alır. Bu tamamen ne kadar boş vaktiniz olduğuyla alakalı bir mevzu. Yarısını da böyle yapalım. Zaten korona günleri ya. Hiçbir yere acelemiz yok ya. Şu an kıtırlarımız fırına girmek için hazırlar. Ee, biz burada profesyonel fırında on bir on iki dakika kadar pişireceğiz. Ev fırınında bu aşağı yukarı on beş on altı dakikayı e, bulacaktır diye tahmin ediyorum. Şimdi bu güzellikler fırına girecekler.
Vallahi harika gözüküyor. Şimdi bebişler fırından çıktı. E, masanın üzerine aşağı yukarı bir on on beş dakika kadar bir soğudu. Soğurken de kıtırlaştı. E, yani şu an harika gözüktüğünü tahmin ediyorum. Şimdi geldik en lezzetli kısma. Çok güzel ya. Herkes kendine iyi baksın.